Duyamıyorum.
Çıktı. Mustafa çıktı lan.
Turuncu gibi.
Geldi sağda, aldı bombayı gidiyor.
Şşş, ay, ay.
Lan modemi söktü götürüyor.
Aa harbi aldı lan.
Nereye götürüyor lan?
Of.
Sıraya headshot yiyoruz hadi.
Tek atsın adam.
Lan bot da oturdu, bot da duruyor. <laughs>
Harbi mi?
Görüşürüz.
Smoke atıyor. Çıktı.
O da gitti abicim.
Bot gidiyor.
<laughs> İlk şehidimizi verdik, evet.
Çok güzel abi, geliyor.
Heyecanlı mısınız? Ben çok
Geliyor.
Evet.
heyecanlıyım.
Ben de. <laughs> Çok iyiymiş bu, çok iyiymiş. Bunu yapalım yine abi, güzel. Bir kişi var oğlum orada.
Çıktı.
Ace atacak herif.
İyi. Açtı ki adam.
Bombanın yanına git, bombanın yanına git. Konuşamıyorum ki. Bombanın yanına git. K, bombanın yanına git. Amına koyayım.
Bomba ya bomba.
Ha tamam, sağ olasın kanka.
Bomba.
Oğlum artık tuşu bulamadım. Git istediğin yerde pus, adamları vur.
Hı.
Benim yanıma gelme ama. Hiçbir zaman benim yanıma gelme.
Uzak dur benden.
Gitsene abicim, kapıya el basıyor adam. Bak bak, arabanın orada el basıyor kapıya bak.